Merhaba, mutfağınızdaki o güzelim zeytinyağı şişesini bir düşünün. Peki, onu doğru koruduğunuzdan emin misiniz? Bugün o altın değerindeki sıvının lezzetini ve sağlığa faydalarını ilk günkü gibi nasıl koruyabileceğimizin sırlarına dalıyoruz. Çünkü bu her mutfakta bilinmesi gereken çok önemli bir konu. Şimdi dürüst olalım, çoğumuz zeytinyağını alır, mutfakta bir köşeye koyarız, değil mi? Sanki sonsuza kadar taptaze kalacakmış gibi. Ama ya size bunun kocaman bir yanılgı olduğunu söylesem? Hadi gelin bu çok yaygın olan yanlış anlaşılmayı bir açıklığa kavuşturalım. İşte en büyük yanılgı tam olarak burada başlıyor. Zeytinyağı şarap gibi değildir. Yani bekledikçe güzelleşmez. Hatta tam tersi, zeytinyağını taze sıkılmış, capcanlı bir meyve suyu gibi düşünmeniz lazım. Ne de olsa zeytin de bir meyve ve en güzel hali tabii ki en taze hali. Peki, madem zeytinyağı taze kalmıyor, o zaman onu bozan ne? Aslında zeytinyağının lezzetini ve şifasını çalan dört büyük düşmanı var. Şimdi bu suçluları teker teker tanıyacağız ki onlarla nasıl başa çıkacağımızı da öğrenelim. Listemizin başında ışık var. Evet, bildiğimiz ışık. Özellikle o mutfak tezgahının üzerindeki direkt güneş ışığı tam bir katil. Ama sadece güneş de değil, herhangi bir ışık bile oksidasyon denilen bir süreci başlatıyor. Bu da yağınızın acılaşmasına ve o harika meyvemsi tadını yavaş yavaş kaybetmesine sebep oluyor. Sıradaki düşmanımız sıcaklık. Biliyorum şişeyi ocağın hemen yanına koymak çok pratik geliyor, elinizin altında oluyor. Ama inanın zeytinyağınıza bundan daha büyük bir kötülük yapamazsınız. Yüksek sıcaklık acılaşma sürecini inanılmaz hızlandırıyor ve içindeki bütün o faydalı bileşenleri resmen parçalıyor. Ve geldik üçüncü düşmana, oksijen yani hava. Şişenin kapağını her açtığınızda içeri dolan o hava var ya, işte o yağ ile reaksiyona girerek yapısını bozmaya başlıyor. Zamanla yağınızın bayatlamasına, tadının ekşimesine sebep olan şey tam olarak bu. Ve son, en acımasız düşman, zaman. Zeytinyağı sıkıldığı andan itibaren bir kronometre çalışmaya başlıyor. Geri sayım başlamış oluyor. Geçen her gün o taptaze çimen kokusundan ve içindeki o değerli polifenollerden biraz daha çalıyor. Kısacası en iyisi onu gençken taze taze tüketmek. Tamam, düşmanları öğrendik, belki biraz moralimiz bozulmuş olabilir ama hiç endişelenmeyin. Şimdi sıra savunma stratejimizde. Bu dört düşmana karşı zeytinyağımızı nasıl koruyacağımızı, yani savaşı nasıl kazanacağımızı konuşacağız. Şimdi zeytinyağınızı korumanın altın kurallarına bakalım. Aslında her şey çok basit. bir. Serin ve karanlık bir yer bulun. Mutfağınızdaki bir dolap içi harika bir seçenek. iki. Ocak, fırın gibi ısı kaynaklarından kesinlikle uzak tutun. üç. Koyu renkli cam ya da teneke kutular en iyi dostunuz. Şeffaf şişelerden kaçının. Ve belki de en önemlisi, her kullanımdan sonra kapağı sıkıca ama gerçekten sıkıca kapatın. Oksijene geçit yok.
Hatta bakın, işi bir adım öteye taşıyalım. İdeal sıcaklık nedir diye sorarsanız işte cevap. on beş ila yirmi derece arası. Mutfağınızdaki serin bir dolap, zeytinyağınız için adeta beş yıldızlı bir otel konforu sunar. Peki ya buzdolabı? Soğuk iyidir diye düşünüp buzdolabına koyanlar oluyor. Sakın, kesinlikle hayır. Buzdolabı yağı dondurur ve yapısını bozar. Ama daha da kötüsü var. Dolaptan çıkardığınızda oluşan o nem var ya, işte o nem yağın içine karışır ve tadını mahveder. O yüzden buzdolabına koymak yok. Şimdi size profesyonel bir taktik vereyim. Özellikle zeytinyağını büyük tenekelerde alıyorsanız bu çok işinize yarayacak. O kocaman tenekeyi her gün açıp kapatmak yerine kendinize küçük koyu renkli bir şişe edinin. Tenekeden bu şişeye aktarım yapın ve günlük olarak bunu kullanın. Böylece büyük tenekedeki yağın havayla çok daha az temas etmiş olur ve tazeliğini aylarca korur. Tüm bunları konuştuk. Peki ya şu an mutfağınızda duran yağ? Acaba o ne durumda? Bozulmuş olabilir mi? Korkmayın, bunu anlamanın çok kolay bir yolu var. Şimdi dedektiflik zamanı, duyularımızı kullanacağız. Yapacağımız şey çok basit, koku ve tat testi. Taze zeytinyağı böyle çimen gibi, meyvemsi, taze kokar. Tadına baktığınızda boğazınızda hafif, hoş ve biberimsi bir yakıcılık hissedersiniz. Ama bozulmuş yani acılaşmış yağ, bildiğiniz pastel boya gibi, ıslak karton gibi kokar, tadı da bayattır, ekşimsidir ve hiç hoş olmayan bir acılığı vardır. Eğer yağınız böyle kokuyorsa, üzgünüm ama onunla yolları ayırma vakti gelmiş demektir. Peki bütün bu bilgilerin özeti ne? Aslında çok basit bir felsefeye dayanıyor. Saklama, kullan. Ya da bizim deyişimizle kullanın, kaybetmeyin. Bakın, California Olive Ranch ne kadar güzel özetlemiş. Şarabın aksine zeytinyağları eskidikçe daha iyi olmaz. Sızma zeytinyağları en iyi gençken tüketilir. Bu cümle aslında her şeyi anlatıyor. Zeytinyağı özel günler için saklanacak bir şey değil. Tam tersine en taze, en lezzetli halindeyken keyfi çıkarılacak bir nimet. O zaman görevinizi özetleyelim. bir. Açtıktan sonra birkaç ayda bitireceğiniz kadar alın. iki. Kapağı sıkıca kapalı, serin ve karanlık bir yerde saklayın. Ve üç. En önemlisi, kullanın. O şişeyi dolapta bekletmeyin. Salatalarınıza, yemeklerinize bol bol dökün, o taptaze lezzetin keyfini çıkarın. Unutmayın, en iyi zeytinyağı biten zeytinyağıdır. Ve şimdi aklınızda bu son soruyla sizi bırakıyorum. Mutfağınızdaki zeytinyağı bu dört düşmandan gerçekten güvende mi? Bence şimdi mutfağa gidip küçük bir kontrol yapmanın tam zamanı. Belki de o şişenin yeri değişmelidir. Ne dersiniz?